Evet, şu Avşa terminalindeyiz şu an. Burası merkezi bir yerde.
Kapandı bu gizli yer sana dayanamam.
Şöyle gösterelim. Şimdi buradan biletler alıyor. Şöyle güzel bir heykel var. Şimdi buradan biletleri alacağız. Biz Bursa'dan geliyoruz. Burada İDO geliyor İstanbul'dan. İstanbul'dan buraya direkt gelebilirsiniz. Fakat Bursa'dan buraya direkt yok maalesef. Aktarmalı geliyoruz. Şimdi buradan biletler alacağız. Bugün son günümüz. Bugün döneceğiz Bursa'ya.
Bugün bize bir fikir verdiler. Önce Narlı'ya gidip Narlı'dan sonra Bursa'ya gitmeyi düşünüyoruz. Narlı, Erdek, en sonunda Bursa.
Evet, buradan bineceğiz. Narlı'ya gideceğiz. Narlı'dan Erdek yapacağız. Bu arada Narlı Erdek arası minibüsle on dakika on beş dakikamış. Öyle daha iyi olur dedi. Çünkü buradan direkt Erdek'e gidiş çok geç saatte var. Ve çok uzun sürüyor. Dolanıyor bütün adaları. O yüzden biz buradan erken saatte olan Narlı feribotuna bineceğiz. Buradan Narlı'ya gideceğiz. Narlı'dan minibüsle Erdek'e geçeceğiz. O da bir on dakika sürüyormuş. Ve son olarak Erdek'ten de Bursa'ya otobüsle yolculuğumuza devam, son vereceğiz.
Son vereceğiz.
Ama buradan dediğim gibi Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne sesleniyorum. Avşa terminaline, yani Avşa'ya, bu güzel yere, Bursa'ya yakın yere bence şu İDO'nun yanına güzel bir budo yakışır.
Kesinlikle katılıyorum.
Güzel bir budo yakışır. Yeşil beyaz budo. Çok
Karnımız ama çok acıktığı için bu videoya son veriyoruz.
son veriyoruz.
Çünkü ben çok acıktım.
Evet. <laughs>
Açlıktan ölüyorum.